Doğu Demirkol'dan Doğu dizisini seyrettim. Biyografik gibi geldi. İki tane konuya parmak basacağım arkadaşlar. Dayısından iş istemeye gidiyor. Üstelik de dini bütün bir dayı. Çocuğuna Ebu Hüveyde filan isim koymuş bir dayıya. Dayı diyor ki buna, ne yapacaksın işi oğlum diyor. Karı kız işleri nasıl filan diyor. Siz dayınızla, amcanızla, teyzenizle, halanızla, kızlar veya erkekler olarak soruyorum. Cinsel hayatınızı konuşuyor musunuz? Cinsel bak, aşk hayatı da değil. Adamın sorduğu soruya bak. Çocuğuna da Ebu Ubeyde ismini koymuş. Dikkat edin arkadaşlar. Ee, böyle diyalogları sevmez gençler. Ha, seviyorlarsa bir bozukluk vardır demektir. Esra'da bir kız diyor ki eniştem beni diyor teyzemle aldattı. Bir bakar mısınız enişte ailede kaç kadınla birlikte olmuş? Yani dayıyı, amcayı, e, halayı, teyzeyi neyse de eniştelere mesafeli davranın. Aile ilişkinizde eniştelere mesafeli davranın. Çünkü bu esralarda Japonlar, Almanlar, İngilizler filan çıkmıyor. Tamamen yerli ve milli insanlarımız esraları, mügeleri dolduruyor. Bir de iş mevzusu var. E, işe müracaata gidiyor. Heyet buna soruyor. Tecrüben var mı? yirmi yedi yirmi sekiz yaşında. yedi yılda üniversite bitirmiş genç. Bu diyor ki yok. İşte bir tecrüben olacak delikanlı. Yani hiç değilse bir S S K'n olacak. Ee, okul bitene kadar yazları sıcak ve kurak sırf gezmeyeceksin. Bir yerlerde bir çalışacaksın. Hiç değilse garsonluk yapacaksın. Hiç değilse terzide çalışacaksın. Hiç değilse markette çalışacaksın yani. Yoksa adama işte tecrüben var mı diye sorarlar günün birinde.